Merhaba arkadaşlar. Bugün RGB LED ile Arduino eğitimini göstereceğim. RGB LED yakma eğitimini göstereceğim. İlk başta buraya Arduino'muzu ekliyoruz. Tabii ki breadboard'umuza birlikte bağlı bir şekilde. RGB LED'imizi alıyoruz. Evet, şimdi direncimizi alıyoruz. Direncimiz 330 ohm olacak şekilde 4 ton 3 tane. Evet. Şimdi burada katot yazan yeri direkt eksi hatta bağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü katot eksi demek. Ve dirençlerimizin her birini bağlıyoruz arkadaşlar. Şunu biraz yukarı alalım. Tamam. Dirençlerimizi bağlayacağız çünkü 3 tane direnç bağlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dirençler birbirine bağlı değil. Dirençler sadece LED'in bacaklarına bağlı. RGB LED'in renklerin karışımı olacak şekilde bir LED'dir. Şimdi göstereceğiz zaten. Şimdi dirençlerimizin boşta kalan bacaklarını pinlere bağlıyoruz arkadaşlar. Bağladık 2. LED'imizi de yeşil yapalım. Renklerine göre yapalım. Karıştırmayalım. 3'müş. Burası da maviymiş. Bunu da alıp şöyle 4'e takalım. Bu da kırmızı. Bakalım. Evet, kırmızı. Evet. Kırmızıya taktık arkadaşlar. 2, 3, 4. Şimdi kod kısmına geliyoruz. Metin. Evet. Şimdi Yukarı tanımlamalarla başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten daha önceki şeylerde, videolarda gördüğümüz için buraları hızlı geçeceğim hemen. Kırmızı, asla Türkçe karakteri kullanmıyoruz. Pardon, eşittir olmayacak. Define yazdığımda kırmızıyı 4'e bağlamışız. Define diyorum. <laughs> Mavi 3, define yeşil 2. Şimdi buralara pin mode olarak yazıyoruz arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz zaten. Kırmızı. Şimdi bunları aynı şekilde mavi ve yeşil ledlere de yapacağım. Kopyala yapıştır yapıyorum. Delay yazıyorlar. Yani normal, yani led kodları yazıyoruz. Onun için çok anlatmıyorum ama yanlış anlamayın. Şimdi buraya 20 milisaniye diyelim. Bunu bir döngüye alabilmek için böyle yapıyoruz. Buraya yeşil yazıyoruz. Buraya mavi yazıyoruz. Ve alta döngü olabilmesi için tekrardan delay 20 mili yazıyoruz. Şimdi çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Bakın. 50 yapalım. Daha güzel görünür.
Evet, şimdi bu böyleydi arkadaşlar. Bu devremiz böyle. Şimdi biz bunları potansiyometre ile ayar vererek istediğimiz renkte led yakmayı da göstereceğim size. 3 tane potansiyometre alıyoruz arkadaşlar. Ben buralara peksiye takarım. Siz nereye takmak isterseniz takabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi potansiyometrelerimizin hangi rengi çıkaracağına göre bu çizgilerin rengini o yapalım. Ben bunu kırmızı yapmak istiyorum. Kırmızı yapalım. Artıya geliyoruz. Bunu burada turuncu yapalım. Çünkü karışmasın. Bunu mavi için yapalım. Bunu da yeşil için yapalım. Evet. Devremiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi kod kısmına geliyoruz. Burada önceden zaten ledlerimizi tanımlamıştık. Şimdi buraya potansiyometrelerimizi tanımlayalım. Define kırmızı pot A05, define mavi pot A1, define yeşil Pot A3. Evet arkadaşlar, tanımlamalarımızı yaptık. Buradan gelip bu pin modları alıp kırmızı pot, mavi pot, pot ve bunları input yapıyoruz. Çünkü çıkış vermeyeceğiz. Şimdi şurayı siliyoruz arkadaşlar. Şimdi int red value yazıyor. Yani kırmızı değer eşittir diyorum. Analog read kırmızı pot diyorum ve analog okumayı başlatıyorum. Şimdi ben bunu yine kopyala yapıştır yapacağım. Çünkü 3 renk ledim içinde yapacağım. Blue, green, mavi, yeşil. Evet, şimdi okumalarımızı yaptık. Şimdi bu red value değerlerinin içine map komutuyla ledimi kontrol etmeyi entegre edeceğim. Onu da hemen yapalım. Red value eşittir map red value 0,1023,0,255. Şimdi ben bunu yine böyle kopyala yapıştır yapıyorum. 3 içinde yapacağım arkadaşlar. Çok zahmetli ya. Ama çıktısı güzel. Ben seviyorum RGB LED. Yani RGB LED'lerini seviyorum. Evet, şimdi aşağıya gidiyoruz. Analog write yapıp kırmızı red value yapıyoruz arkadaşlar. Kırmızı pot pinimiz. Analog write yaptık. Neden? Çünkü analog bir okuma alacak.
Bunu mavi yapıyoruz. Mavi. Pardon, o yukarıyı değiştireceğiz. Onları İngilizce yazmıştık. Blue. Yeşil. Evet arkadaşlar, bir kodumuzu deneyelim. Hatamız var mı bakalım. Evet, şu an bir hatamız yok gibi. Evet arkadaşlar, bakın ayarlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, karma yapabiliyoruz bak. Pardon, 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 çok özür dilerim. Şurada bir hatamız var arkadaşlar. Bunu A2 yapıyoruz ve tekrardan çalıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, renk skalamızı yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Son hatam için özür dilerim. A2 yerine A3 yazmışız. Ondan renklerimiz sıfırlanmıyordu. Ledimiz söndü. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.